Günümüzde endüstriyel otomasyon sistemlerinin daha fazla tercih edildiği bir dönemdeyiz kuşkusuz. Biz de otomasyon sistemleri alanında faaliyet gösteren bir firmayı ziyaret ediyoruz. Fatih Gündüz'ü tanıyor ve iki bin on yedi yılından beri hizmet veren firmanın kuruluş öyküsünü dinliyoruz.
Tabii ki ben iki bin on yılında Bahçeşehir Mekatronik Mühendisliği bölümünden mezun oldum. Akabinde askerlikten sonra iş hayatına başladım. Yaklaşık on senedir iş hayatındayım. Bu işin de son sekiz senesi mevcut bulunduğum sektör olan robotik sektörde çalışmalarıma devam ediyorum.
Hı hı. Çok güzel. Eee, peki, eee, bu firma, eee, kaç senesinden beri kuruldu ve kaç senedir hizmetlerini vermekte?
Bu firma iki bin on yedi senesinde kuruldu. iki bin on dokuz yılında şu anki ismimizi aldık. Ama ondan öncesinde firma sahibimizin ve benim ve diğer çalışma arkadaşlarımızın tabii ki tecrübeleri var. Yani dört yıllık bir firmayız ama yeni bir fir-, yeni bir ekip değiliz.
Hı hı.
Kendi alanlarında tecrübeli tasarım ekibimiz, satış ekibimiz, yönetim kadromuz var.
Çok güzel.
Bu anlamda tecrübeli bir ekibiz diyebilirim. Tabii ki burada sektörde ve bizim şirketimizde şöyle diyeyim, belli alanlarda uzmanlaşmıştır. Robotik sektör özellikle çok niş bir sektör olduğu için çok fazla robotik tecrübesi olan insan bulamıyorsunuz.
Hı hı.
O anlamda herkes bu tarz firmalara girdiği zaman kendilerini geliştiriyorlar ama hani bir tasarım, bir satış veya bir, e, imalat tarafındaki çalışan çalışma arkadaşlarımız kendilerini bizim firmadan önce geliştirdiler.
Evet.
Burada da bizim sektörümüze uygun neler gerekiyor bu iş için, e, yapılması gereken şeyler. Onlar anlamında burada çalışarak tecrübelerini iletiyorlar, geliştiriyorlar. E, bu kapsamda hepsi kendi alanında ve bizim sektörümüzde, e, ihtiyacımıza göre, e, kendini geliştirmiş, e, katma değer sağlayan ekip arkadaşlarımız.
Çok güzel. Hı hı.
Endüstride son sanayi devrimi olarak kabul edilen ve özellikle pandemi döneminde firmaların daha fazla rağbet gösterdiği robotik otomasyon sistemleri ile ilgili bilgi alıyor ve hangi alanlarda kullanıldığını Fatih Gündüz'den öğreniyoruz.
Zaten robotik sektöre ağırlıklı olarak hizmet veriyoruz. <clears throat> Robotik sektörde bu anlamda, e, sistemlerin içerisinde ihtiyaç olan işte pozisyoner olabilir, slider olabilir, gantry sistemler olabilir. Bunların hepsi mekanik birer üründür.
Hı hı.
Bunlar genel itibariyle, e, sektörümüz içerisinde bunları üreten firmalar var. Bizim farkımız şu, kendi tezgah parkurumuzda biz bu tarz ekipmanları, işte fikstürler dahil, pozisyonerler, diğer tüm harici eksenler denir bunlara. Bunların tasarımını ve imalatımızı kendimiz yapıyoruz. Bu bünyede kendimizin, e, iki tane torna tezgahımız var.
Hı hı.
E, işleme merkezlerimiz var, beş eksen C N C'miz var, köprü tipi tezgahımız var, C M M ölçüm cihazımız var. E, tüm bu makinalarla beraber hem kendimizi hem de, e, dışarıya fason imalat noktasında destekler veriyoruz.
Çok güzel. Eee, peki, eee, müşteri portföyümüz ne şekilde belirleniyor şu an? Ve hangi sektörlerde hizmet alanlarımız var?
Ya. Tabii ki. Şimdi robot sektörü tüm dünyada olduğu gibi Türkiye'de de ağırlıklı olarak otomotiv tarafında kullanılıyor. Otomotiv sektörü robotları en ağırlıklı olan kullanan, sektör diyebiliriz.
Evet.
Ama Türkiye'de ağırlıklı olarak genel endüstri de artık robotlaşmaya başladı.
Tabii.
E, ağırlıklı olarak otomotiv diyebiliriz. Bizim de müşteri grubumuz otomotiv, yan sanayi, mobilya sektörü kullanıyor, trafo sektörü kullanıyor. E, ama ağırlıklı olarak genel endüstri diyebiliriz.
Malum ekonomi olarak da bir kriz dönemindeyiz. Aynı zamanda pandemi gibi bir süreçten geçiyoruz.
Hı hı.
Bu süreç sizlerin e, piyasasını nasıl etkiledi?
Kriz tabii ki fırsatları da içinde barındırıyor.
Hemen.
Pandemi dönemi bizim için, robotik sektörü için, sadece bizim için değil, çok faydalı bir zaman dilimi oldu. Bunun nedeni şu, firmalar Endüstri dört sıfır kapsamında veya otomasyona yönelik çalışmalarında bazen biraz tedirgin olabiliyorlar.
Evet.
Bu neden? Bir C N C gibi ya da bir standart kullanılan tezgah gibi bir ürün değil robot. Bu noktada firmalar artık aşina olduğu için, kanıksadığı için bu tarz makineleri yatırım ihtiyacı doğduğu anda yatırımları yapıyorlar.
Evet.
Ama robot biraz daha Türkiye'de yeni olduğu için firmalar biraz daha aslında buna çekingen yaklaştılar.
Evet.
İhtiyacı olduğu noktalarda firmalar biraz daha bunları öteleyelim ya da e, bu noktada biraz daha araştıralım fikrine e, düşünüyorlardı.
Evet.
E, ama pandemiyle beraber artık firmalar biraz daha iş gücünün eksildiği, e, işte karantinaların veya işte farklı durumlarda iş, insanların işlere gelmediği durumlarda artık otomasyona bir an önce geçmek istediklerini anladılar.
Evet.
E, bunu hayat ve korona aslında bunları, Covid pandemi dönemi bunlara itti biraz daha müşterileri ve firma sahiplerini.
Evet.
O noktada aslında bizim gibi firmalar devreye giriyor. Biz zaten bunu yıllardır yapıyoruz. E, belli bir tecrübemiz var robot tarafında. Biz bunları firmalara anlatıyorduk ama tabii ki pandeminin etkisiyle firmalar biraz daha bu noktada e, istekli oldular diyelim. E, bizim e, sattığımız robotların yarıdan fazlası ilk robotunu alan firmalar.
Peki Fatih Bey, pandemi dedik. Pandemi sürecinde de en çok dikkat ettiğimiz hususlardan biri hijyen. Evet, e, insan elinin olmadığı makineler üretiyoruz ama insanlarımızın eli değiyor bunları üretirken. E, bu konuda dikkat ettiğimiz konular ne oluyor?
Şirketimiz içerisinde Sağlık Bakanlığı'nın direktiflerini uygulamaya çalışıyoruz tabii ki. Maske ve mesafe kurallarına uyuyoruz. Bu kapsamda dediğiniz gibi ellerimiz değiyor bu ürünlerimize.
Evet.
Ama paketleme noktasında da hijyen kurallarına uyuyoruz.
Özellikle kaynak alanında uzman olduklarını dile getiren Fatih Gündüz, yeni projelerini ekibimizle paylaşıyor.
Şimdi ben birazcık da kısa vadeli ve uzun vadeli gelecek planlarımızdan bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Güzel bir kuruluşuz, güzel işler yapıyoruz. Yeni bir firmayız, taze de diyebiliriz aslında.
Hı hı.
Eminim ki güzel gelecek planlarımız vardır.
Tabii ki.
Biraz bahsedelim kısa vadeliden başlayarak.
Tamam, tabii ki. Bizim firmamızı ikiye ayıracak olursak birincisi robotik alan, ikincisi de fason imalat, talaşlı imalat tarafı.
Hı hı. Evet.
Robot tarafında bizim kısa ve orta vade hedeflerimiz ihracat. Şu an e, zaten halihazırda iki tane ülkede, Slovenya ve Bulgaristan'da sistemlerimiz var.
Harika.
Almanya'da ilk sistemimizi Aralık ayında bu ay içerisinde göndereceğiz.
Hayırlı olsun şimdiden.
Sağ olun, teşekkür ederiz. Kısa vadeli ve orta vadeli hedeflerde robotik hücrelerimiz, özellikle hücre sistemlerimizi Avrupa'da Daha sonra diğer kıtalarda Amerika ve Asya tarafında mümkünse oralara ihraç etmek, pazarlamak.
Hı hı. Süper.
E, imalat tarafında ise kendi ürünümüzü geliştirmek istiyoruz. Bu noktada fason imalatta biraz daha savunma sanayiye çalışmak istiyoruz. E, onun haricinde kendi Ar-Ge'sini yaptığımız, e, pazarın ihtiyacı olan herhangi bir sektör olabilir, savunma ağırlıklı ya da havacılık olabilir.
Evet. Hı hı.
Bu noktada kendi Ar-Ge'sini yaptığımız ürünleri geliştirip, e, bunları pazara sunmak istiyoruz. Hedeflerimiz bunlar.
Harika. Ben birazcık e, Seyfettin Bey'le de görüşmüştüm bu konuyu ama sizlere de yöneltmek istiyorum. Savunma sanayiyi tercih etmemizin nedenlerinden biri ne oldu?
Şöyle, şu an çok aktif bir sektör biliyorsunuz savunma sanayi. Ülkemizin de ihtiyacı olan e, bir sektör, güçlü olması gereken bir sektör.
Evet.
O anlamda biraz daha diğer sektörlerden ayrılan özelliği hem kalite beklentileri e, hem de firmaların e, bu noktada bizlerden, yani imalatçılardan beklediği belli kalite standartları var.
Evet. Hı hı.
Biz de bu noktada kendimizi geliştirebileceğimiz bu standartlarda, bu belgelerde kendimizi geliştireceğimiz sektörü savunma sanayi olarak belirledik. Hem firmamızı güçlendirecek bu, hem de pazarın ve savunma sanayinin ihtiyacı olan tedarikçilerden biri olmak istiyoruz.
Evet.
Bu noktada destek olmak istiyoruz pazara. O yüzden aslında savunma sanayini önceliklendirdik.
Çok güzel.
Onun haricinde tabii ki diğer sektörleri de çalışıyoruz ama hani hedef noktasında bizim hedefimiz biraz daha fason imalatta savunma sanayi olacak.
Hı hı. Savunma sanayi. Evet. Harika. Çok teşekkür ederiz verdiğiniz bilgiler için. Ee, peki şu an ekran başlarında sizi izleyen izleyicilerimize son bir cümle kuracak olursanız firmanız hakkında bu ne olurdu?
Yani şöyle, yani müşteri bazlı olarak söyleyebilirim.
Aynen.
E, firmalarda biraz daha bu pandemi döneminde demin de konuştuk ya, firmaların biraz daha robotlaşması gerekiyor.
Hı hı.
Bunları gördüler.
Evet.
Yani robotlardan korkmasınlar, onu söyleyeyim. Robotlar tabii ki.
Bir önerimiz olsun bu da ekran başındaki izleyicilerimize.
Tabii ki robotlardan korkmasınlar. Yani Avrupa ile veya farklı ülkelerle rekabet etmek için e, otomasyon ve robotlaşmak gerçekten çok önemli. Endüstri dört sıfır şart diyebiliriz.
Hatta şart bile diyebiliriz yerinde.
Aynen öyle. Artık ileride biraz daha zorlaşacak e, fiyat noktasında ya da ürün kalitesi noktasında rekabet etmek biraz daha zorlaşacak. O noktada robot tarafına ne kadar erken girerlerse, bu tecrübeyi, bu vizyonu ne kadar erken edinirlerse e, ilerideki kısa ve orta hatta uzun vadeli hedeflerinde onlara çok ciddi avantajlar sağlayacak.
Büyümelerine de yardımcı ve daha hızlı adımlarla gitmelerini sağlayacak.
Tabii ki. Tabii ki. Tabii ki. Aynen öyle. Endüstri dört sıfır dediğimiz zaten bir oluşum var.
Evet.
E, bu yavaş yavaş Avrupa'da zaten etkisini gösterdi. Birçok ülke bu noktada yatırım yapıyor. Türkiye bu noktada tabii ki biraz daha geride. E, robotlaşmayla beraber Endüstri dört sıfır e, akımına diyelim e, biraz daha kolay adapte olabilecekler.
Hı hı.
Robotik olarak bizim uzmanlık alanımız kaynak.
Hı hı.
Genellikle kaynak uygulamaları yapıyoruz. E, parça boyutlarından bağımsız olarak işte küçük parçalar, büyük parçalar olabilir. Ağırlıklı ark kaynağı, gazaltı kaynağı dediğimiz sistemleri yapıyoruz. Onun haricinde E, T I G kaynağı, argon kaynağı, lazer kaynağı yapabiliyoruz.
Hı hı.
E, bir diğer iş alanımızda C N C besleme, boşaltma ve e, taşıma işleri oluyor.
Hı hı.
E, yani işimizin, projelerimizin yüzde doksanı kaynak diyebiliriz. Bu alanda hem ekibimiz uzmanlaştı, hem bizler e, uzmanlaştık bu noktada. Firma bilirliğimizi açtık bu yönde.
Hı hı.
E, ve biz uzman olduğumuz alanda biraz daha ilerlemek istiyoruz. Yani kaynakta gerçekten e, hem kendimizi e, kanıtladık sektöre hem de bu konuda bilgi birikimimiz çok iyi.
Bildiğimiz alandan da devam edelim.
Tabii ki bu anlamda herkesin kendi bildiği sektörde bildiği işi yapması herkes için daha iyi.
Daha doğru olur.